Genel olarak mal rejimi Türk hukukunda bir bir iki bin iki tarihinde Türk Medeni Kanunu yürürlüğe girmesiyle birlikte kazandırılan bir kavram. Eşler aralarında yapacakları bir sözleşme ile mal rejimini sona erdirebilirler. Bizim mevzuatımızda evlilik sözleşmesi diye bir kavram yok. Bu sözleşmenin teknik adı taraflar arasındaki mal rejimi sözleşmesidir.
Kıymetli Açık Cevap izleyicileri, kıymetli dostlarım, yeni bir konuyla tekrar birlikteyiz. Bugün çok önemli konuları konuşacağız. Boşanma, velayet, mal rejimi gibi konularımız var. Bunlar oldukça ilgi çeken, oldukça bize, kanalımıza sorular gelen hususlar. Bu konularda konunun uzmanı boşanma ve mal rejimleri üzerine konunun uzmanı bir konuğumuzla konuşacağız. Kendisi avukat Mustafa Ateş. Çok uzun yıllar yargıda hizmet etmiş, aile mahkemelerinde hakimlik yapmış, Yargıtay hukuk dairelerinde ilgili alanlarda boşanma ve mal rejimleri üzerine görev yapmış. Şu anda da avukat olarak hukuk hizmetine devam eden kıymetli bir meslektaşımız. Hoş geldin Mustafa Ateş.
Hoş bulduk değerli dostum. Ee, öncelikle beni bu güzel programa davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
İzleyicilere de saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler, sağ ol. Kıymetli Mustafa kardeşim, çok önemli konular. Sürekli kanalımıza hukuk programlarını yapmaya başladıktan sonra sürekli sorular alıyoruz. Bunun en başında da ve en çok ilgi çekenlerden birisi de bu özellikle mal rejimiyle ilgili hususlardı. E, Mal rejimi dediğimiz, daha doğrusu aslında boşanmada mal rejimi dersek daha anlaşılır olur.
Evet.
E, O zaman sazı ve sözü sana bırakalım. Genel anlamda bize mal rejimi nedir, boşanmada mal rejimi deyince izleyicilerimiz ne anlamalı?
Genel olarak mal rejimi e, Türk hukukunda bir bir iki bin iki tarihinde Türk Medeni Kanunu yürürlüğe girmesiyle birlikte kazandırılan bir kavram. E, genel olarak tanımlarsak mal rejimini, mal rejimi evli eşlerin evlenmelerinin boşanmayla sona ermesi, ölümle sona ermesi veya evliliğin iptaliyle sona ermesi halinde. Dolayısıyla mal rejiminin sona ermesi halinde evlilik birliği içerisinde birlikte edindikleri ve eşlerden birinin edindiği malların nasıl paylaşılacağını düzenleyen kavrama diyebiliriz mal rejimi.
Genel anlamda kamuoyunda sadece sanki boşanmayla birlikte anılır gibi geliyor ama
Hayır, Türk Medeni Kanunu iki yüz yirmi beşinci maddesinde mal rejiminin nasıl sona ereceği ve hangi şartlarda sona ereceği düzenlenmiştir. Burada söylediğiniz gibi birincisi ve genel kabul gören boşanmayla sona eren davanın açıldığı tarih itibariyle sona erer. Ölüm halinde eşlerden birinin ölüm halinde sona erer. Evliliğin iptali kararıyla sona ermişse evlilik, evliliğin iptali davasının açıldığı tarihte sona erer.
Bir de eşler aralarında yapacakları bir sözleşme ile mal rejimini sona erdirebilirler. Bir diğer sona erme şekli de mahkemenin kararıyla sona erdirilebilir. Buna ilginç bir örnek vermek isterim.
Lütfen.
Örneğin karı koca çalışıyor. Ancak eşlerden biri tasarruflu olup kazandıklarıyla birikim yaparken diğer eş kazandığıyla birikim yapmıyorsa, herhangi bir tasarruf yapmıyorsa ve kazandıklarını tabir yerindeyse vurup parmağını savuruyorsa, e, tasarruf yapan eş veya tasarruf yapmaya, yapmak isteyen eş mahkemeye başvurarak, Türk Medeni Kanunu iki yüz altıncı maddesinde bunun ayrıntıları düzenlenmiştir. Mahkemeye başvurarak eşler arasındaki mal rejiminin sona erdirilmesini talep edebilir. Eğer böyle bir talepte bulunmazsa şu sonuç ortaya çıkar. Diyelim ki koca eş hiçbir tasarruf yapmıyor, kazandıklarını günübirlik yiyor. Kadın eş ise çalıştıklarıyla tasarrufta bulunuyor. Mal rejimi şöyle ya da böyle bir şekilde sona erdiğinde hiçbir tasarrufta bulunmayan koca, tasarruf yapan, birikim yapan eşin yaptığı tasarrufun yarısını alma hakkına sahip oluyor. İşte bu olumsuz sonuçla karşılaşmamak için kanun bir de bu şekilde mahkeme kararıyla sonlanmayı düzenlenmiştir.
Evet, demek ki mahkeme kararıyla sonlanıyor, ölümle son, sonlanıyor, evlilik birliğinin iptaliyle sonlanıyor ve boşanmayla sona eriyor.
Ölümle sona eriyor. Evet. Ölümle ilgili bir açıklama yapmama müsaade ederseniz memnun olurum.
Lütfen. Estağfurullah.
Sizin de söylediğiniz gibi genel olarak boşanmayla sona erdiği zaman sanki mal rejiminin tasfiyesi davası açılacakmış gibi bir algı var e, vatandaşlar arasında. Hatta hukukçular arasında da böyle bir algı var. Hala var. E, Yasa yürürlüğe gireli yaklaşık on sekiz yıl, on dokuz yıl olduğu halde ölümle sona erdiğinde de e, mal rejimi sona ermiş olur. Yani evlilik ölümle sona erdiğinde de mal rejimi sona ermiş olur. Sağ kalan eş, ölen eşin mirasçılarına karşı veya ölen eşin mirasçıları sağ kalan eşe karşı da mal rejiminin tasfiyesi davası açabilir. Bu bir istis- istisna demeyeceğim, e, kanun düzenlediği bir kural ama az biliniyor.
Evet. Demek ki sadece boşanma halinde değil, diğer hallerde de yine mal rejimi tasfiyesi söz konusu olacak.
Evet.
Peki e, sevgili Mustafa, bu mal rejimi dediğimiz e, sistem ne zaman başlar?
Şimdi burada ikili bir ayrım yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Eğer evlilik bir bir iki bin iki tarihinden önce ise eşler arasındaki kanuni mal rejimi dediğimiz edinilmiş mallara katılma rejimi Türk Medeni Kanun yürürlüğe girdiği bir bir iki bin iki tarihidir. Evlilik bir bir iki bin ikiden sonra başlamışsa evlilik tarihi itibariyle mal rejimi başlamış olur. Bir istisna da Türk Medeni Kanunu Yürürlük Kanunu onuncu maddesine göre bir bir iki bin iki tarihinde Türk Medeni Kanunu yürürlüğe girdikten sonraki bir yıllık süre içerisinde eşler kendi rızalarıyla Mal rejiminin başlangıcını kendi evlilik tarihlerinin başına götürme hakkına sahipti. Yani bunu bir örnekle, örnekle açıklamak gerekirse bin dokuz yüz seksen yılında evlenen bir çift bir bir iki bin iki tarihinden sonraki bir yıllık süre içerisinde notere gidip bir sözleşme ile bir bir iki bin iki tarihinde yürürlüğe giren edinilmiş mallara katılma rejiminin bizim evliliğimizin başlangıcı olan bin dokuz yüz seksen tarihinden itibaren uygulanmasını talep ediyoruz deyip aralarında bir sözleşme yapmışlarsa bu eşlerin e, boşanması veya birinin ölümü, hal, ölümü halinde, yani mal rejiminin sona ermesi halinde bin dokuz yüz seksen yılından itibaren edindikleri mallar mal rejiminin tasfiyesi e, hükümleri çerçevesinde tasfiye edilecektir.
Evet, o zaman e, şimdi açıklık getirmek açısından ben biliyorum ama izleyicilerimiz aslında çok orada ince bir şey söyledin.
Evet.
bir bir iki bin iki tarihinden itibaren bir yıllık süre içerisinde dedin.
İstenebilir. Artık
İstenebilir. Şimdi vatandaş, karı koca anlaştı ikisi de, ya biz bin dokuz yüz seksen yılında evlendik. Biz bunu bir bir iki bin iki tarihini gidelim bir sözleşme yapalım, bin dokuz yüz seksen yılına çekelim deseler olur mu?
bugün itibariyle bir sözleşme, bugün itibariyle yaptıkları bir böyle bir sözleşmeyi Yargıtay geçersiz kabul ediyor.
Bugün itibariyle
O bir yıllık süre içerisinde yapmadıkları için. Eğer böyle bir niyetleri varsa bin dokuz yüz seksen ile verdiğimiz örnek üzerinden bin dokuz yüz seksen ile bir bir iki bin iki tarihi arasındaki edinilmiş mallarda örneğin koca eşine bugünkü kurallara göre bir pay vermek istiyorsa kendi rızasıyla verebilir. Pratik olarak bu gerçekleştirilebilir ama bu mal rejimi sözleşmesi veya tasfiyesi kapsamında olmaz. Ama pratik olarak verir.
verir.
Ee, sanki mal rejimi uygulanmış gibi o tarihte edinilen mallardan da bir bölü iki eşine vermek istiyorsa eşine devir yapar. Kimse buna müdahale etmez.
Yani bunun e, fiili olarak yapılması lazım.
Evet.
Kendi aralarında bir sözleşme yapsalar dahi bu geçersiz mi olacak?
Evet, geçersiz olur. Yani bugün bir sözleşme yapsalar, beş sene sonra da evlilik sona erse, e, atıyorum orada kadın eş, biz aramızda böyle bir sözleşme yaptık iki bin yirmi bir yılında, mal rejiminin bin dokuz yüz seksen yılından itibaren, yani bizim evliliğimizden itibaren uygulanması konusunda anlaştık. bin dokuz yüz seksen ile bir bir iki bin iki tarihi arasındaki kocamın edindiği malların da bir bölü ikisini bana verin mal rejiminin tasfiyesi kapsamında derse mahkemeler bunu kabul etmeyecek.
Kabul etmeyecek.
Sözleşme geçersiz çünkü.
Çünkü o bir bir iki bin iki tarihinden itibaren bir yıllık içinde kanunun tanıdığı süre içinde yapılması gerekiyordu.
Evet, evet. Yapılması gerekiyordu. Yapılması gerekiyordu.
Peki şimdi günümüzde bizim örf ve adetlerimizde biraz e, ayıpsansa da evlilik sözleşmesi dediğimiz bir müessese var. Yani insanlar evlenmeden önce ya da evlilikle ilgili e, bu söylemiş olduğunuz mal rejimlerini daha sonra aralarında çıkabilecek uyuşmazlıkları ortadan kaldırmak için evlilik sözleşmeleri yapıyorlar biliyorsun.
Şimdi daha doğrusu yapılması artık mümkün. Ama insanlar toplumumuzda bunu bir ayıp ya da bir ya karşı tarafı kırar mıyım, üzer miyim endişesi var. İstersen bu evlilik sözleşmesi nedir, şartları nelerdir, nasıl kurulur, sonuçları ne olur? Bunu biraz izleyicilerimize aktarabilir misin?
Şimdi öncelikle kastınız bu değil diye düşünüyorum ama aslında bu sözleşme bir evlilik sözleşmesi değil. Bizim mevzuatımızda evlilik sözleşmesi diye bir kavram yok.
Evet.
Bu sözleşmenin teknik adı kanuni düzenleme çerçevesi içerisinde yapılan sözleşme taraflar arasındaki mal rejimi sözleşmesidir.
Doğru.
Kanun kural olarak taraflar arasında bir sözleşme yapılmadığı sürece bir bir iki bin iki tarihinden itibaren edinilmiş mallara katılma rejimi adı altında bir sözleşmenin geçerli olacağını kabul ediyor. Ancak taraflar isterlerse bu sözleşme kapsamına girmek istemiyorlarsa, ileride boşandıkları veya e, taraflardan birinin ölümü halinde evlilik birliği içerisinde edindikleri malların başka bir şekilde tasfiye edilmesini istiyorlarsa, evlenmeden önce veya evlenme sırasında evlendirme memuruna bir beyanda bulunmak suretiyle, aralarında bir mal rejimi sözleşmesi yapmak suretiyle edilmiş mallara katılma rejiminin tabi olmayacağını belirterek başka bir mal rejimi seçebilirler. Bunun usulü şu, evlenmeden önce noterde bir sözleşme yapabilirler. Notere başvurmaları gerekiyor. Mutlaka bu sözleşmenin noterde yapılması gerekiyor evlenmeden önce. Eğer evlenmeden önce böyle bir sözleşme yapmamışlarsa evlendir, evlenme sırasında, yani nikahın kıyıldığı sırada nikah memuruna bir beyanda bulunmak suretiyle de bu sözleşme yapabiliyorlar. Bu durumda noter gerekmiyor. Artı bu sözleşme aslında bir de evlilik birliği başladıktan sonra da yapılabilir. Yani taraflar iki bin beş yılında evlendi. Aradan on beş yıl geçti ama iki bin yirmi yılına gelindiğinde aralarındaki edilmiş mallara katılma rejimini değiştirmeye karar verdiler ve dediler ki bundan sonra biz mal ayrılığı rejimine geçelim. Eğer her iki taraf da kabul etmişlerse yine bir notere gitmek suretiyle, yine mutlaka noterde olması gerekiyor. Notere gitmek suretiyle aralarındaki edilmiş mallara katılma rejimini sonlandırıp kanunda düzenlenen başka bir mal rejimini seçme haklarına sahipler.
Evet, demek ki evlenmeden önce yapabilirler.
Evlenme sırasında.
Evlilik esnasında yapabilirler. Hocam evlilik esnasında kavga gürültü kopmasın. Tam deftere imza atarken sıkıntı yaşanmasın.
Ee, yani Türk filmlerindeki gibi nikah masasından kalkma ihtimali var tabii ki.
Evet.
Onun için mutlaka bir sürprizle karşılaşmaması için diğer tarafın bunun önceden konuşulmuş olması gerekir. Ama sizin de belirttiğiniz gibi evlenme öncesi duyguların en yoğun olduğu zamanda, aşkların en zirve yaptığı noktada ben seni seviyorum, aşığım, evlenmek istiyorum ama malları paylaşmak istemiyorum demek de biraz cesaret işi. Onu diyebilen, cesaret eden ve karşı tarafa kabul ettirebilen bu sözleşme yapabilir.
Evet, çünkü şöyle bahsettiğiniz olay E, kamuoyunda magazin e, olaylarında e, ünlülerin evlenmelerinde görüldü, yaşandı. Çünkü evlilik sözleşmesi evlilik esnasında e, yapılmak istendiğinde, deftere e, geçmesi istendiğinde bir anda e, masadan kalkılıp o e, evliliğin orada merasimin yarım kaldığı yaşanmış hadiseler.
Ben gözlemim genellikle Türkiye'de bu mal rejim sözleşmesi ikinci evliliklerde daha çok yapılıyor gibi.
Evet.
İkinci evliliklerde çünkü kişilerin edindikleri mallar var, yaşları ilerlemiş.
Belki çocukları var önceki evlilikten.
Dolayısıyla çocukları var, birinci evlilikten olan çocukları vesaire var. Bu sebeple ikinci evliliklerde daha yaygın olarak yapıldığını biliyorum. İlk evliliklerde çok az olduğunu biliyorum.
Evet, kıymetli Mustafa Ateş, bu bölümün son sorusunu da şöyle yapalım o zaman. Peki bu edinilmiş mallara e, katılma rejimi dediğimiz rejim ne zaman sona erer? Edinilmiş mal dedik, anlattık. Ne zaman bu mal rejimi sona erer?
Boşanmayla sona erer. Boşanma davasının açıldığı tarih itibariyle ölümle sona erer. Evliliğin mahkeme kararıyla iptal edilmesi halinde o davanın açıldığı tarih itibariyle sona erer. Taraflar arasındaki bir anlaşmayla sona erer veya mahkeme kararıyla taraflardan birinin talebi üzerine taraflar arasındaki mal rejiminin sona erdirilmesiyle sona erer.
Evet, çok teşekkürler. Bu bölümün sonuna geldik. E, kıymetli Açık Cevap izleyicileri. E, bu konuyla ilgili aslında daha sorularımız var ama bunu bundan sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.